Bu videoda nefesle ilgili 3 tanımı biraz deşifre edeceğim. Bu arada kanalda genel anlamda da nefese dair detaylı bilgi vermeye başlayacağım. Küçük küçük videolarla vermek istiyorum. Zamanları ne zaman olur bilmiyorum. Yani ne kadar düzenli olur onu da bilmiyorum ama nefesle ilgili olması gereken bilgileri en basit şekilde aktarmaya çalışacağım. Özellikle kafa karışıklıklarını gidermek istiyorum bu konuda. Şimdi 3 tanımımız var. Karın nefesi, göğüs nefesi ve diyafragmatik nefes. Özellikle karın nefesi ve diyafragmatik nefes çok karışıyor. Hani kimisi karın nefesi diyerek diyafragmatik nefesi ifade etmeye çalışıyor. Kimisi diyafragmatik nefes dediğinde aslında yaptığı şey karın nefesi oluyor ve işlevsiz oluyor. Göğüs nefesi zaten çok belirgin, farklı onlardan. O yüzden o çok fazla karışmayabiliyor. Ama bunların nerede, ne zaman, ne şekilde kullanılacağı üzerinde biraz durmak lazım. Şimdi karın nefesi dediğimiz şey evet var. Karın nefesi diye bir şey var ama bazı özel tekniklerde kullanılıyor. Yani bir teknik olarak kullanılıyor. Örneğin iç ateş meditasyonu, inner fire meditasyonunda kullanılıyor. Özellikle orada karın nefesi kullanılıyor. Çünkü amaç tam karnın o hara bölgesi dediğimiz o enerji alanına doğru hareketin oluşması ve orada enerjinin birikmesi. Ama onun dışında doğal nefes dediğimizde ya da fonksiyonel, işlevsel nefes dediğimizde bu işlevsel nefes de doğal, gündelik hayatta aslında kullanmamız gereken, aslında öyle alıp vermemiz gereken nefes oluyor bu. Ve oradaki diyafragmatik nefes. Karın nefesi değil. Yani karın nefesini orada istemiyoruz. Şimdi şöyle ince bir ayrım var aralarında. Şimdi karın nefesini göstereceğim size. Şimdi karın nefesi dediğimiz şu kaburgamız. Şurada diyafram kasımız var. Bu şekilde. Nefes aldığımızda diyafram şöyle düzelerek bir hareket yapar. Normalde biraz şöyle kubbe şeklindedir. Nefes aldığında bastırır ve karnın şişer. Şimdi karın nefesinde biz özellikle bu bölgeye nefes alırız. Şu bölgeyi. Ve basitçe şöyle anlayabiliriz. Nefesimi veriyorum. Nefes alırken ellerim kalkacak. Veriyorum. Bakın elimin hareketine. Nefes alırken kalkıyor.
Bu şekilde. Şimdi bu diyafragmatik nefesle karıştırılıyor. Bu diyafragmatik nefes değil. Bu diyafragmatik nefesin sadece verimsiz küçük bir parçası gibi oluyor. Çünkü sadece ön bölümü şişiyor. Diyafram kasımız nefes aldığımız zaman düzleşir ve bütün 360 derece bütün bu alanı kaplar. Yani o yüzden bu diyafram kasımız tam verimli bir şekilde çalıştığında sadece ön taraf şişmez. Her taraf şişer. Ve bunu şöyle anlarız. Diyafragmatik nefeste. Şu yanlara koyarız elimizi. Bu yanlarda kaburganın bitimine doğru gelir. Belki burada bir tane, iki tane kaburga hissedebiliriz ama elimizin bir kısmı boşlukta, bir kısmı kaburganın son noktalarında olacak şekilde. Yani birazcık yumuşak bir alanı da hissedeceğiz. Hafifçe bastıracağız. Bakın şimdi. Nefes alırken bu bölgenin hareketine bakın. Şimdi diyafragmatik nefesi anlamanın en güzel yolu bu elleri buraya koymak. Çünkü buraya koyarsak yanılabiliyoruz. Burası karın nefesi de olabilir sadece. Yani biz diyafragmatik nefes yaptığımızda ve sadece burayı şişirdiğimizde belki de aslında yaptığımız karın nefesidir. Onu anlayamayabiliriz. Çünkü şöyle örnek vereyim. Bir elimi buraya koydum. Bakın bir elimi buraya koyuyorum. Ve elim burada olmasına rağmen burası hareket etmeyecek ve burası hareket edecek. Aslında ben karın nefesi yapacağım. Buradaki hareket sadece bunun ileriye gitmesinden kaynaklı. Çok minik bir hareket oluyor burada. Ve bu verimsiz bir diyafragmatik nefes olmuş oldu. Ve bunu tanımlamak istersek de bunun adı karın nefesi. Ama biz diyafram aktif nefes dediğimizde hem burası hem şu an görünmez tabii ki kameradan arka bölge belimize doğru hem de yanlar şişmeli. Yani şöyle. Bakın ellerim burada. Şimdi farklı bir şekilde göstereceğim. Eller burada ama ben karın nefesi yapacağım.
Şu an ön taraf şişiyor ama yanlar hareket etmiyor. Şimdi kıyaslama yapabilmemiz için hemen bunu tam verimli diyafragmatik nefese çeviriyorum. Şimdi ellere bakın. Şimdi bunu verimsiz bir karın nefesine, daha doğrusu verimsiz diyafragmatik nefese çeviriyorum. Sadece ön şişecek ve bunu tanımlamak istersem karın nefesi diyorum. Bakın sadece ön, parmaklarım da öne denk geldiği için parmaklarım hareket ediyor ama yanlarda yana açılan bir hareket yok. Şimdi tekrar diyafragmatik. Evet. Şimdi peki bunu öğrenmemiz bize ne katacak? Diyafragmatik nefes dediğimizde işte o yanlardaki şişmenin de olması gerekiyor. Yani 360 derece bütün o bölgenin şişmesi gerekiyor. Diyafram aşağıya doğru o kubbe halinden düz hale geldiği zaman her yere baskı yaptığında işte o yanlarda şişer. Ama verimsiz bir şekilde diyafram çalıştığında, sadece ön bölgeyi şişirdiğinde karın nefesi olmuş oluyor bu. Yani bu doğal nefesin içinde bizim asıl amacımız karın nefesi kullanmak değil, diyafragmatik nefes. Ve bu yanılgı çok fazla var. Yani devamlı bir karın nefesi yapılıyor ve bu diyafragmatik nefes zannediliyor. Ve bir de sadece ön tarafa basınç uyguladığı zaman diyafram, yani 360 derece uygulamadığı zaman ön karın kası duvarlarına baskı yapmaya başlıyor. Ve böylece normalde bizim omurgamızı dik durmamızı sağlayan merkezi kaslarımız var. Çekirdek kaslarımız var. Yani çok teknik olacak ama sadece isimsel olarak bilin diye işte transversus abdominis dediğimiz bir kasımız var. Orayı özellikle karın bölgesini bir astar gibi sarar.
Multifidus var omurgamızın arkadan, yine omurganın hemen en derin kasıdır saran. Keza diyafram üstten kapatır. Diyafram da üstten o bölgenin korunmasını ve dik durmasını sağlar. Ve en altta da pelvik taban kaslarımız dediğimiz işte bu hem dışkılamayı sağlayan kaslar, o bölgedeki idrar çıkışını sağlayan kaslar ve benzeri o bölgedeki kaslarda hepsi bir arada çalışarak omurgamızı daha dik, daha bizim bedenimizin stabil hareket etmesini sağlar bu kaslar. Şimdi burada transversus abdominis kasına içeriden çok fazla, karın nefesinde çok fazla baskı olduğu zaman bir kere o kasın işlevini, yani tam olması gereken zamanlarda işlevsiz çalışmasına neden oluruz. Eğer hareket halindeysek veya çok fazla çalışma şeklinde bir yere geçip karın nefesi yapıyorsak yine içeriden dışarıya doğru baskı uyguladığımızda her zaman değil ama bu kuvvetli baskılarda diastasis recti dediğimiz o transversus abdominis kasının ortadan hafif ayrılmasına sebep olabiliyoruz. Yırtılmasına sebep olabiliyoruz. Bazı nefes teknikleri var dünyada. Karın nefesi üzerinden çalışmalar yapan ve zamanla bu kişilerde karnında bahsettiğim kasta bir yırtık oluşuyor. Bu yırtığın zamanla tabii bu yırtık karın kasları da aktif bir şekilde kullanamadığımız için ağrı yapmasının yanı sıra işte karın fıtığı dediğimiz şey, yani içeriden dışarıya doğru bağırsakların o yırtıktan dışarıya doğru kendini itmeye çalışması. Çünkü tutacak bir alan yok yırtık da olduğu için. Bir de aktif çalışmadığı için sonrasında bel bölgemizde de sorun yaşamaya başlıyoruz. Çünkü o bir arada çalışması gereken kas grubu bir arada çalışamıyor. Çok teknik kısma girmemişimdir umarım. Hani bu epey teknik konular bunlar. Ama bir bilgi sahibi olmanızı istedim zararlarıyla da ilgili. Şimdi o yüzden karın nefesini çok özel, çok kısa süreli ve çok yumuşak olmak kaydıyla bazı tekniklerin dışında karın nefesi diye bir şey aslında unutmak gerekiyor. Bizim bilmemiz gereken diyafram aktif nefes, diyafragmatik nefes. Yani o da özellikle bir yere baskı yapmayan, her yere doğru eşit şekilde genişleme sağlayan karın bölgesindeki nefes oluyor. Ya da <clears throat> çalışma oluyor, aktivite oluyor o bölgede. Bizim aradığımız bu. O ön tarafı sadece öyle bir alışkanlığınız varsa, öyle öğrendiyseniz sadece ön tarafa doğru nefes almayı, lütfen yavaş yavaş benim gösterdiğim şekilde ellerinizi yan tarafa koyarak yavaş yavaş alışmaya başlayın. Yavaş yavaş oraya doğru. Hatta ilk başta başladığınızda öne doğru alışkanlığınız olduğu için özellikle omurganızın arkasına doğru, yani diyaframın arka tarafına doğru nefes alarak kendinizi alıştırabilirsiniz. Yavaş yavaş o arka tarafa doğru giderken etrafa doğru eşit şekilde 360 derece yayılmaya başlayabilir.
Onun dışında göğüs nefesi dedik. Göğüs nefesi de en basit haliyle şu. Bunları tanımlarken önemli olan nokta şu. Nefesin ilk hareketi nerede görülüyor? Eğer ilk hareketi burada görülüyorsa bu diyafragmatik nefes. Sonra hafifçe şuraya kadar çıkabilir. İlk hareket burada görülüyorsa bu da göğüs nefesi. Bakın şöyle. Burada pek bir hareket yok. İlk başlangıç burada. Buralar, buralar gerilmeye, kasılmaya başlıyor. Hareketimiz burada. Evet, bu da göğüs nefesi. Göğüs nefesi günlük hayatımızda pek aradığımız bir nefes değil. Göğüs nefesi çünkü bizi ekstra strese sokar. Göğüs nefesini kişi daha çok telaş yaptığında, korktuğunda, endişe duyduğunda geçer, fark etmeden geçer buna. Onun dışında göğüs nefesini ya da özellikle bir egzersiz yapmıyorsak, yani oturup işte göğüs kafesini esnetmeye çalışmıyorsan spesifik, göğüs nefesinin doğal nefeste ya da fonksiyonel nefeste pek bir yeri yok. Diyafragmatik nefes bizim için önemli olan. Yani bizim günlük hayatımızda aslında yerleştirmek istediğimiz kısım diyafragmatik nefes. Bu teknik boyutlara sonra gireceğim. Şimdi daha fazla teknik bir şey anlatmak istemiyorum. Yani bu tanımların altını biraz doldurmak istedim, bir fikir oluşsun diye. En son olarak da şunu söyleyeceğim. Göğüs nefesi dediğim gibi bizi strese sokar. Diyafragmatik nefes bizim sakinleşmemizi sağlayan nefes. Diyafragmatik, yani diyaframın aktif çalıştığı nefeslerde sinir sistemimiz, vagus sinir sistemi tetiklenir, parasempatik sinir sistemi aktif hale gelir ve biz rahatlarız. Günümüzde de zaten neye ihtiyacımız var baktığınız zaman? Rahatlamaya, sakinleşmeye. Bu şekilde de enerjimizi arttırabilmeye, dinlenmeye, bedenimizin şifalanmasına. Çünkü beden sinir sistemi sakinleştiği zaman kendini tedavi edebiliyor. Enerjisini o alanda, o yerde kullanabiliyor. Sen stresli olduğun zaman o enerjin o strese gidiyor zaten. Yani devamlı dışarıya enerji aktarmaya başlıyorsun. Tedavi süreçlerin, bedenin kendi içinde kendini tedavi etme süreci durmaya başlıyor.
Yani bu da önemli bir nokta. Neden diyafragmatik nefes? Diyafragmatik nefes. İşte bu yüzden. Tabi bunun yanında başka nefesin özellikleri var. Onu da bir başka videoda anlatacağım. Eğer sorunuz olursa lütfen sorularınızı yazın yorum olarak. Onun dışında yorum şeklinde cevap vermem tabii teknik konularda zor oluyor ya da bireysel olarak soru sorduğunuzda hani sizin durumunuzu tam olarak bilemiyorum. Siz de tabii ki anlatırken neleri tam olarak altını çizmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. O yüzden de cevaplamam zor oluyor ama toplu bir şekilde bir canlı yayında bunları cevaplayabilirim. Bir şekilde bunları bir yerde toplarım ve orada anlatmaya çalışabilirim. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.